75 bin adet büyükbaş, 349 bin adet de 349 küçükbaşımız, keçi ve koyun.
75 bin adet büyükbaş. 449, 349 bin küçükbaş. Keçi ve koyun.
Yani 69 bini keçi olmak üzere 280 bin de koyun, aşağı yukarı 349 bin koyunumuz var.
Var.
Yani sayı olarak azalmadı, hatta işte bakanlığımızın yaptığı son işte arpa hibe destekleriyle bunu sürekli üreticimiz de haklı. Sürekli girdi maliyetleri artıyor.
Evet.
Yani gerçekten üretim, yani her branşı bu pandemiden sonra özellikle gerçekten zorlaştı. Yani bakanlığımız birçok konuda üretimin devamlılığı adına sürekli desteklemeler yapıyor. Farklı yönlere desteklerle takviye yapmaya çalışıyor. Tabii her zaman daha iyisi olabilir mi? Olabilir ama yani son yıllarda yapılan destekler bu konuda verimliliği de arttırdığını görüyoruz. Yani süt miktarlarında, keçi sütünde son dönem aldığım verilerde 3.28'lik keçi sütünde bir artışımız olmuş. Koyun sütünde yine 12.94.
Ha, bayağı arttı.
Evet, koyun sütümüz.
Koyun sütü. Koyun sütü.
Çünkü bu özellikle küçükbaş konusunda çok hassasız. Çünkü biliyorsunuz PDO, bilim tescili, koyun sütünün belli bir oranda olması gerekiyor.
Evet. Evet.
Yani koyun sütünün, koyun varlığımızın hem süt miktarının artması gerekiyor. Yani verim olarak da artış yapması, hem sayı olarak hem verim olarak artışını sağlamamız gerekiyor.